Barcode Works.
Korumaya alın adamları. Gençler, adamları korumaya
Biz bir şey demeden bir şey yapmayın. Etrafı korumaya alın arkadaşlar.
Her yeri korumaya alıyorsun şu an. Burayı korumaya al. Hazırlıklı ol, hazırlıklı ol. Herkes hazırlıklı olsun.
Onları mı soyacağız?
Bekle.
<laughs> Yapmayalım ya. Kötü oldu. Çok kötü oldu. Silahçıyı soyuyoruz şu an galiba. Switch bayağıdır eline silah almıyordum bu oğlum yok işte. Güzel güzel. Arkın. Arkın. Arkın.
Efendim?
Galiba bu silahçıları soyacağız şu an.
Aynen. Ben de öyle düşünüyorum.
Güzel güzel.
Şurada bir abimizi görüyor musun?
E evet. Kim o?
Sekiyor bir abimiz. Sek sek sekerek yapıyor. Acaba orada- Yok yok.
Bakayım mı gidip?
Bakma.
Emin misin? <laughs> Evet.
Yürü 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 yürü.
Bin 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 bin. Uzuyoruz.
Switch kullan.
Moskova hadi.
Devam devam devam.
Çök.
Hadi lan.
Hadi çıkın da.
Araba boş. Var.
Switch.
Bas switch. Bas switch.
Önümden sür, önümden koruyorum seni, önümden sür.
Evet. Çok kötü.
Ne yapıyor ya bunlar?
Ne bileyim. Niye durdu onlar ya? E nerede bizimkiler?
Dön soldan. Devam et.
Gördüm.
Bizim bunlar bizimkiler mi ya? Evet evet evet. evet. Sağa dön.
Kötü oldu.
Hızı bırak.
Soyuyorum.
Lan Laz bana da bir haber verseydiniz ya.
Çevre güvenliği.
Giriş tarafı bende.
Anlaşıldı. Özledi. Salvatore çok özlendi arkadaşlar. Öyle böyle değil. Onu <laughs> ya.
Oğlum biz niye vurduk bunları şimdi ben anlamadım.
Kötü oldu. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Ne aldık ki bunlardan?
Ya büyük ihtimal dedik ki biz yirmi tane silah alacağız. Onlar da almaya geldi.
He.
Vurduk.
<laughs>
<laughs> Neyse artık.
İyiymiş.
Çok iyi çok iyi, yapacak bir şey yok.
Ben de sandım birileri gelecek, onları vuracağız. Çatıya matıya çıktım, o kadar hazırlandım şey yaptım.
Ben de keşke birileri gelseydi ya.
İki sıktılar bitti amına koyayım ya.
Aynen, niye yani, neyse artık yapacak bir şey yok. İyi iyi, güzel oldu.
Harbi iyi.
Ama niye böyle bir şey yaptık onu
Ben de anlamadım.
anlamadım.
Paramız mı yoktu sanki?
Paramız vardı.
<laughs> Var.
<laughs> Var yani burada. Çok üzüldüm lan.
Ah be.
Polis?
Günahları neydi acaba?
Ben de bilmiyorum.
Yok gelmez buraya herhalde ya.
Bence de buraya gelmez.
T yoldan geçiyor, oradan buraya geliyor ses.
Gelirse ölür.
Yani.
Bakalım ne yapıyorlar bizimkiler.
Laz birazdan hazırlan.
Tamam şimdi şeyi alın.
Ne lan?
Meftaları. Şu tarafta suya atacağız. Polis şey doktor moktor alamasın. Ondan sonra.
Bu bizim değildi bence.
Yok.
Öndeki bizim, öndeki bizim.
Konvoyu takip.
Hadi bakalım.
Takip konvoyu.
Abi biz mafyacı adamıyız. Ben bunu anladım. Çete mete bize gerek yok. Biz mafyayız abi. Aman fren yok. Buyurun.
Gel benimle. Suya atıyoruz. Diğer cesetteki adam gelsin benimle. Nerede o diğeri? Adam nerede?
Arkanda.
Geliyor.
Geliyorum. Tamam. Devam.
Hadi bakalım.